Buyurun. PKK terör örgütünün Irak'ın kuzeyinde gerçekleştirdiği terör saldırısı sonucu piyade üsteğmenimiz Ömer Fatih Ayar'ı maalesef şehit verdik. Ve şehidimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Her şehit haberinde ailemizden bir ferdi kaybetmiş gibi, evimizden bir cenaze çıkmış gibi sarsılıyoruz. Hiçbir zaman ülkemizde yaşanan terör eylemlerinin nedenlerinin sadece Türkiye'nin iç dinamiklerinden kaynaklandığını düşünmedik. Ve bunun böyle olmadığını da biliyoruz. Konuya aklı selimle bakan herkes, özellikle hain PKK örneğinde olduğu gibi ilk günden beri yaşananları, hedeflenenleri ve gelişmelerin nereye varacağını gördüler ve görmüşlerdir. Sayısız kez, sayısız vesileyle her ortamda ifade ettik. PKK'nın bir dış destek olmadan silah, para, erzak ve mühimmat temin etmesi, bunları faaliyet yaptığı bölgelere ulaştırması asla ve kat'a mümkün değildir. İran'ın kuzeybatısını ve Türkiye'nin güneydoğusunu içine alacak bir terör devleti kurdurulmaya çalışılıyor. Nasıl dün başaramamışlarsa bugün de başaramayacaklar ve yarın da başaramayacaklar. Çünkü biz buradayız ve buna müsaade etmedik ve etmeyeceğiz. Bugün gereken yapılıyor mu? Askeri yönden evet. Gereken misliyle yapılıyor ve yapılmaya çalışılıyor. Peki siyasi yönden gereken yapılıyor mu diye sorduğumuzda elbette ki askeri yönün siyasini kararını verme yönünden yapılıyor. Ama iç siyaset açısından baktığımızda bunun yapıldığını söyleyemiyoruz. Çok eksikleri olduğunu görüyoruz. Şehit liderimiz Muhsin Başkanımızın söylediği gibi Terörü yok etmek istiyorsak terörün tüm unsurlarına karşı topyekün mücadele etmek zorundayız. Narin kızımıza bu kötülüğü kim yapmışsa, bu vahşeti kim yapmışsa, onu kim öldürmüşse, onu kim oraya bir ırmak kenarına koymuşsa, bir çuval içine koyup en ağır şekilde cezalarını almaları gerekiyor. En ağır şekilden kastımız ne? Bana göre en ağır şekilde kastımızı bugünkü cezalar karşılamıyor. Kim kızımızın canına kıymışsa müebbet hapis cezası alacak ki Türkiye'de müebbet hapis cezası alanlar da biliyorsunuz ömür boyu yatmıyor. Belli bir süre sonra yatıyor ve çıkıyor. Onun için yapılması gereken şudur. Bakın, Türkiye artık bu konuyu gündemine almalıdır kıymetli kardeşlerim. Nedir o? İdam. Ben 2018 yılında bu idamla ilgili anayasa değişikliği teklifi verdim meclise. Şimdi idam diyen bazı partiler ve milletvekilleri var. O gün bir milletvekilimiz imza attı. Zonguldak Milletvekili Polat Türkmen. Bizim bu idamla ilgili anayasa değişikliği teklifimize. Onun dışında hiçbir milletvekili imza atmadı. Ekim'de meclis açılır açılmaz bence bu konu Türkiye'nin gündemine gelmelidir. İki suç için idam cezası mutlaka ama mutlaka getirilmelidir. Bunlardan birincisi işte 8 yaşındaki masum yavrumuz Narin'i öldüren bu sapıklar için, bu hainler için, bu katiller için. Daha kaç yavrumuzu biz bu sapık canilere kurban vereceğiz? Birini ibreti alem için sallandıracaksın, bak bir daha bir başkası buna yeltenebiliyor mu? İkincisi de işte şehitlerimiz var. Bizzat kurşunu sıkan, bombayı patlatan teröristler ve onun emrini veren teröristlerin lider kadroları için idam cezası geri getirilmelidir. Evet. Bunun başka yolu yok. Yani hem adaletin tam olarak tecelli etmesi açısından, hem suçların caydırıcılığı açısından bu idam cezasının mutlaka bu iki suç için geri getirilmesi lazım. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Buyurun.